Bir küpün kaç köşesi vardır?
4, 8, 16 sanırım.
Abi şöyle 6 kere 4, 4 karesi vardır.
6, 4, 8. Doğru değil mi? Benden sorulur böyle işler.
Bir küpün kaç köşesi vardır?
Bir küp. Küp neydi usta ya?
Bir küpün köşesi olmaz ki. Her tarafı yumru. Dairevi.
Küpün
Küp dediğimiz böyle bir şey değil mi?
Küpün mü? 16. 24 mü? Nasıl buldun? Düşündüm şöyle bir. Ya 16 ya 24. 24 olabilir ama.
8 efendim.
8 miydi? Katlarını bulmuşum en azından.
Bir küpün kaç köşesi vardır? 6.
Yanlış.
Bir küpün oğlum. 4, 4.
4. Bir dakika. 2, 4, 5, 6. Köşesi mi?
4, 4.
Bir dakika. 2, 4, 5, 6, 7, 8.
Ben 4 diyorum. Yani şöyle 1, 2, 3, 4.
Bu 4 tane sadece üstte var la. Yani bunu bilmem benim çok normal çünkü ben bunun okulunda okuyorum.
Bir küpün kaç köşesi vardır?
Yo <laughs> bu soru mu? Arel cevap ver. <laughs> Tamam. <laughs> 9 mu?
Nasıl buldun?
Ya söylesene.
4.
Yanlış.
Kaç? 9 olması lazım. Her köşesi şey olsa ya 6 ya 9.
Bir küpün kaç köşesi vardır? 4, 16. 4 çarpı 4 16.
Bir küpün kaç köşesi vardır?
Bir küpün mü? 4 köşe.
Yanlış efendim.
Bir küpün tam 8 köşesi vardır.
Altta var ya efendim. Efendim bir küpün kaç köşesi vardır?
4, 12, 6, 8.
4 değil, 4 değil, bir dakika. Ay ben böyle sorular. Bir küpün 36 mı oluyor? 4 kere 4 <laughs> kaç? 4 kaç oluyor ya? 4 4 4 kere 4'ün karesi kaç oluyor? Söylesene. 4'ün karesi 10. Değil mi? 36 mı? 1 2 3 4.
4 tane de aşağıda.
1 2 3 4. 8 köşesi var. 8 mi? Hayır, 8 değil, siz bizi kandırıyorsunuz. 8 değil. 8 değil.
Bir küpün abi. 24.
Nasıl buldun?
4 çarpı 6.
Küpün 2, 4, 6, 8 mi?
8 <laughs> galiba.
Küpün kaç köşesi vardır?
12.
12.
Yanlış. 4 değil mi?
8.
Küpün 4 köşesi vardır. Bir 6 tane olabilir mi?
38 ya da 36.
Bir küpün 36 mı?
Yaklaştınız.
38 olabilir.
Bir tane de 4 tane var karede. 4 tane var. Bir tane daha kare çizdim içinden, öyle hesapladım.
Bir küpün kaç köşesi vardır?
Efendim küpten küpe değişir o. Ama 4 köşe, 8 köşe olabilir, 16 köşe olabilir. Ama en makbulü Cenab-ı Allah'ın izniyle 8 köşedir.
Bir küpün kaç köşesi vardır?
8, 4, 4. 8 abi 8. 8.
4.
Arkadaşlar küpün 8 köşesi vardır. Bunu gerçekten... Abi canlandır. 1, 2, 3, 4. Bir de altta 4, 8 işte.
Ben hala 4 düşünüyorum hala. Köşeler 4 tane yani.
Tamam, köşeden bahsetmiyor muyuz? Tamam işte 4 köşe.
8 köşesi Abi sen bunlar ne diyor?
8.
Evet 8 köşesi var.
Abi teknik üniversiteler olarak
Aynen 8 diyor.
Bir dakika.
Oğlum uzat böyle.
16 yanlar zaten.
Hani 4'tü?
16.
Ya bekle.
Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Getir. Ver telefonu. Ver. Bir dakika. Tamam.
Bak 1, 2, 3, 4, altta da 1, 2, 3, 4.
Tamam bunlar köşe değil mi?
Evet bu köşe işte.
Köşe.
Tamam.
Şunlar da köşe, altta
Küp diyor. Dikdört kare üstündeki karelerin şeyini say demiyor. Telefonlar düşecek dur.
Küpün sınırsız. Sınırsız.
Köşe mi?
6.
6 yüzey var. Her yüzeyin 4 şey olsa 24 köşesi var.
Sarı mikrofon!
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.